rolünün bulunmasında önemli bir etken oldu. Tedesco'yu burada kutlamak gerek. Bu da neden oldu? Bana kalırsa bu bir oyun tercihinden dolayı kaynaklandı. Konumlandırıldığı pozisyon itibariyle verimli olması pek beklenmemesi gereken bir yerde bana kalırsa. Süper Lig'de derbi haftasını konuşmaya Fenerbahçe ile devam ediyoruz. Daha önceki videolarda Galatasaray-Trabzonspor maçını iki ayrı video şeklinde konuşmuştum. Bu maç özelinde de Beşiktaş kısmını ayrı bir videoda konuştum. O videolara aşağıdaki açıklamalar kısmında bulunan bağlantılardan ulaşabilirsiniz. Şimdi Fenerbahçe kısmıyla devam edelim. Beşiktaş bölümünde derbiyi 3'e ayırmıştım. Onun üzerinden devam etmek istiyorum. Aslında ilk bölümde ilk 25 dakikalık kısımda, yani Orkun'un kırmızı kartına kadar olan kısımda Fenerbahçe'nin baskıya karşı cevap veremediğini gördük. Bu da neden oldu? Bana kalırsa bu bir oyun tercihinden dolayı kaynaklandı. Ederson ayakları iyi bir kaleci ama bu sadece kısa oynayacaksınız anlamına gelmiyor. Evet, baskı altında rahat paslar atabiliyor Ederson ama bir o kadar da iyi uzun top da atabiliyor. Elinizde En-Nesyri gibi bir kafacınız varken uzun atarak da ileride çoğalıp organize olabilirsiniz. Bu ayıp bir şey değil. Bence Tedesco'nun derbiye başlangıçtaki en büyük hatası buydu. Beşiktaş'ın böyle bir oyun planını ortaya koyacağını az çok tahmin edip bu noktada En-Nesyri'yi bir kurtarıcı olarak kullanabilirdi. Ama Fenerbahçe'nin kurtarıcısı Orkun oldu. Yani bu kırmızı karttan sonraki kırılma anını Fenerbahçe çok iyi değerlendirdi. Özellikle ilk oyun başladığı anda golü bulması Fenerbahçe'nin derbiyi kıran an oldu diyebiliriz. Bu noktada İsmail'in de hakkını vermek gerek. Ön bölgede yaptığı katkılar da çok değerliydi aslında. İsmail'in kendi üzerindeki soru işaretlerini kırdığı bir maç oldu bana kalırsa. Tıpkı Galatasaray'da Torreira, Lemina'nın oynadığı maçlarda nasıl performansını yukarıya çıkardı. İsmail'in de arkasında savunma karakterli bir oyuncuyla oynadığı zaman ön bölgede daha rahat edebildiğini, daha verimli oynadığını görmüş olduk. Maçtan sonraki demecinde de belirtti İsmail, kaleye yakın oynamayı daha çok seviyorum, orada daha rahat ediyorum diye bu meziyetlerini de bu derbide göstermiş oldu. Bu da hem İsmail'in üzerindeki baskıyı kırdı hem de İsmail'in bence rolünün bulunmasında önemli bir etken oldu. Tedesco'yu burada kutlamak gerek ki Alvarez bence Fenerbahçe'nin oynamak istediği oyuna tam uygun bir oyuncu olmamasına rağmen İsmail'i ön bölgede konumlandırmak için doğru bir hamle. O geldiği zamandan beri aradığı orta saha üçlüsünü kurmuş oldu Tedesco. Bence bu üçlüyle de devam edecektir. Sadece İsmail'in ikinci yarının başında bir pozisyonda tercih hatası oldu. Orada şut denemek yerine pas verse derbiyi bitirebilirdi. Fenerbahçe çok erken öne geçip belki sonrasında farkı arttırabilecek şanslar yaratabilirdi. Tedesco'nun iyi yanlarını konuştuk. Bir de bana kalırsa eleştirilmesi gereken bir kısım var. 3'e böldüğümüz oyunun 3. kısmı ikinci 45'i ifade ediyor. İkinci yarıda Fenerbahçe'nin Talisca ile başlaması evet belki olumluya dönebilecek bir hamle olabilir ancak Talisca'nın konumlandırıldığı pozisyon Talisca'nın profiline çok uygun bir bölge gibi gelmedi bana. Kenarda belki Asensio kenara gelip Talisca forvet arkasında oynamış olsaydı daha etkili, daha organize ataklar geliştirebilirdi Fenerbahçe. Özellikle Rıdvan'ın da savunma defektlerini kullanarak Asensio o bölgeyi daha iyi işleyebilirdi bana kalırsa. Talisca'nın sadece yaptığı şey kendine şut pozisyonu üretmek için bazı verkaçlar, bazı 2'ye 1 denemeleri oldu. Talisca manasız şut tercihleri yapmamış olsaydı Fenerbahçe derbide belki de daha erken bir şekilde öne geçebilirdi. Yani Talisca'nın tek derdi Beşiktaş'a gol atmak gibiydi. Bunu bir motivasyon kaynağı olarak kullanmak istedi belki de Tedesco ama dediğim gibi bence çok erken bir dakikada attı Talisca'yı, hem de konumlandırıldığı pozisyon itibariyle verimli olması pek beklenmemesi gereken bir yerde bana kalırsa. Onun dışında Fenerbahçe'nin derbiden belki de en büyük kazanımı Duran oldu. Kiralıkta olsa ciddi bir maliyetle takıma katılmış bir oyuncuydu ve bu kadar dışarıda kalmış olması taraftarlar tarafından da eleştiriliyordu. Özellikle En-Nesyri'den beklenen verimin alınamadığı bu bölümde Duran özellikle ikinci yarıda yorgun ayaklara karşı oyuna girdiği bölümlerde etkili olup Fenerbahçe adına bazı maçlarda farkı arttırma senaryosu olarak, bazı maçlarda da kilidi çözme senaryosu olarak tercih edilebilecek bir oyuncu olduğunu gösterdi. Golden sonraki yaşadığı sevinçle de bence taraftarla da bir bütünleşme yaşadı Duran. Ne kadar hırslı bir oyuncu olduğunu da gösterdi. Bence bu bağla beraber Duran önümüzdeki dönemde etkili maçlar çıkartacaktır Fenerbahçe formasıyla. Ki Aston Villa'da yaptığı çıkışta da oyuna sonradan girdiği maçlarda aldığı puanların, attığı gollerin etkisi vardı. O maçlardan birini oynadı Duran. Son olarak Tedesco her ne kadar seri yakalayarak gelmiş olsa da henüz kendini ne taraftara ne camiaya kabul ettirebilmiş değildi bana kalırsa. Kasımpaşa ve Alanya maçlarındaki puan kayıpları, Zagreb yenilgisi derken istenilen başlangıcı yapamamıştı zaten. Ama sonrasında Avrupa'da Nice ve Stuttgart galibiyetlerinin üzerine ligde de Trabzonspor'dan sonra Beşiktaş galibiyeti de eklenince Tedesco bence yerini iyice sağlamlaştırmış oldu. Fenerbahçe ilerleyen süreçte Tedesco'yla zirve yarışına ortak olmaya çalışacaktır. Fenerbahçe'yi de bu şekilde tamamlamış oldum. Aklıma gelenler, notlarım şimdilik bu şekildeydi. Önümüzdeki haftalarda daha detaylı, daha kapsamlı değerlendirmeler de yaparız tabii ki. Yorumlarınızı ve sorularınızı da videonun altında paylaşırsanız beraber interaktif bir şekilde bu sohbeti yapmaya devam ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.